Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle yepyeni bir seri başlatıyoruz arkadaşlar. Bana çok sormuşsunuz İngilizceyi nasıl öğrendim videosu altında. Birçok soru aldım ve aklıma şu geldi. Neden kendi öğrendiğim kelimeleri burada öğretmiyorum diye düşündüm. Ve sizin için gerçekten çok kullanışlı, ileri seviye, evet gerçekten böyle yerli bir İngilizce konuşan bir kişi gibi konuşabileceğiniz, kaliteli İngilizceye geçiş yapabileceğiniz bir video oluşturdum arkadaşlar. Şimdi öncelikle kelimeyi vereceğim, anlamını vereceğim. Bir sonraki slaytta onunla alakalı örnek cümlelerle devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk kelimemizle başlıyoruz. İlk kelimemiz literacy arkadaşlar. Literacy. Okur yazarlık, bilgi düzeyi ve bir konuda yetkinlik anlamlarına gelmektedir. The literacy rate in the country has increased significantly. Ülkedeki okuryazarlık oranı önemli ölçüde arttı. Digital literacy is crucial in today's world. Dijital okuryazarlık günümüz dünyasında çok önemlidir. Digital literacy is crucial in today's world. Dijital okuryazarlık günümüz dünyasında çok önemlidir. İkinci kelimemize devam ediyoruz. Diversifying. Çeşitlendirme, farklılaştırma ve yayılım sağlama anlamlarına gelir. Daha çok bu kelimeyi böyle borsayla vesaire ilgileniyorsanız mutlaka duyacaksınız arkadaşlar. Yani sepeti çeşitlendirme gibi ya da hisseleri çeşitlendirme gibi düşünebilirsiniz. Investors are diversifying their portfolios to reduce risk. Yatırımcılar riskleri azaltmak için portföylerini çeşitlendiriyor. Investors are diversifying their portfolios to reduce risk. Yatırımcılar risklerini azaltmak için portföylerini çeşitlendiriyor. He is diversifying his skills to increase job opportunities. İş fırsatlarını arttırmak için becerilerini çeşitlendiriyor. He is diversifying his skills to increase job opportunities. İş fırsatlarını arttırmak için becerilerini çeşitlendiriyor. Cultivate, yeni kelimemiz, üçüncü kelimemiz arkadaşlar. Yetiştirmek, geliştirmek, beslemek, kazandırmak anlamlarına gelir. Örnek cümlelere gelecek olursak. Farmers cultivate wheat and rice in this region. Çiftçiler bu bölgede buğday ve pirinç yetiştiriyor. Farmers cultivate wheat and rice in this region. Çiftçiler bu bölgede buğday ve pirinç yetiştiriyor. He cultivated his public speaking skills over time. Zamanla, over time. Hitabet yeteneğini, his public speaking skills, geliştirdi, cultivated. The company tries to cultivate relationship with investors. Şirket yatırımcılarla, investors, ilişkiler kurmaya, cultivate relationship çalışıyor. Evet, şimdi yeni kelimemiz sprinkle arkadaşlar. Sprinkle, sprinkle, sprinkle. Sprinkle kelimesi böyle periden, hani periler böyle şey yapar ya, böyle peri tozları, peri tozlarının aklınıza gelsin arkadaşlar. Benim nedense hep aklıma sprinkle deyince peri tozları falan geliyor böyle. Ya da mesela tuzdan falan gelsin. Serpmek, serpiştirmek, hafifçe dağıtmak anlamına gelir. Ve şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi örneklerimize gelince anlayacaksınız. Şimdi ilk örnek cümlemize başlıyoruz. She sprinkled salt on the salad. Salataya tuz serpti. İkinci olarak there was a light sprinkle of rain in the morning. There was a light sprinkle of rain in the morning. Sprinkle of rain yani çise, yağmur çiselemesi arkadaşlar. Şey gibi düşünün, hani böyle sanki tuz gibi küçük küçük çiseliyor ya yağmur. Oradan aklınıza gelsin ve şunu da tavsiye ediyorum. Mesela Türkçe'de diyelim ki bir kelime var ve hepsi bambaşka anlamlara geliyor. Ama baktığımız zaman belirli bir çağrışım sebebiyle aslında o kelimeyi farklı alanlarda kullanıyoruz. İngilizce'de böyle. Bakın, sprinkle salt, tuz ekmek, tuz serpmek. A light sprinkle of rain, yağmur çiselemesi. Yani yağmur serpiştirmesi gibi düşünün arkadaşlar. Mesela burada ne demiş? She sprinkled humor into her speech. Burada da şey gibi düşünün. Burada konuşmasına espri serpiştirdi. Konuşmasının içine mizah kattı gibi düşünün arkadaşlar. Konuşmasına mizah kattı anlamına geliyor. Yani bu şeyleri, çağrışımları iyi belirlerseniz daha kolay öğreneceksiniz. Implement, uygulamak, hayata geçirmek, gerçekleştirmek anlamlarına gelir. The company implemented a new marketing strategy. Şirket yeni bir pazarlama stratejisi uyguladı. The company implemented a new marketing strategy. Şirket yeni bir pazarlama stratejisini uyguladı. The government is implementing new education reforms. Hükümet, the government, yeni eğitim reformlarını, new education reforms hayata geçiriyor. Yani is implementing.
Kitchen implements like knives and spoons are essential for cooking. Implements burada bambaşka bir anlamda arkadaşlar. Implement aynı zamanda araçlar, aletler anlamına gelir. Burada da bıçaklar ve kaşıklar gibi mutfak aletleri yemek pişirmek için gereklidir. Kitchen implements, mutfak aletleri. İşte bu çok önemli bir kelime arkadaşlar. Artık Artificial Intelligence döneminde olduğumuz için, yani yapay zeka döneminde olduğumuz için bu kelimeyi çok sık bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Generate, üretmek, oluşturmak, meydana getirmek anlamlarına geliyor. Örnek cümlelerimize geçecek olursak. This machine generates electricity. Bu makine elektrik üretir. Generates electricity. This machine generates electricity. We need to generate new ideas. We need to generate new ideas. Yeni fikirler üretmemiz gerekiyor. Artificial intelligence can generate text and images. Artificial intelligence, yapay zeka, can generate, oluşturabilir, text, metinler ve images, görseller arkadaşlar. Evet, longevity, yeni kelimemiz longevity. Uzun ömür, ömür uzunluğu veya dayanıklılık anlamlarına gelmektedir. Örnek cümlelerimiz: Good nutrition contributes to longevity. İyi beslenme uzun ömre katkı sağlar. Good nutrition, iyi beslenme, contributes, katkı sağlamak, to longevity, uzun ömre. The longevity of this brand is impressive. Bu markanın uzunluğu ya da uzun süre dayanması gerçekten etkileyici. Cater, hizmet vermek, yiyecek sağlamak, bir ihtiyacı karşılamak anlamlarına geliyor arkadaşlar. Tahminimce bu catering firmalarıyla da bağlantılı olabilir. Bu arada bunu bir kontrol edip yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Gerçekten bağlantılılar mı merak ettim. This restaurant caters food for weddings and large events. Bu restoran düğünler ve büyük etkinlikler için yiyecek sağlar. Burada food eksik arkadaşlar. We need to cater our customers' needs. Müşterilerimizin ihtiyaçlarını karşılamamız gerekiyor. We need to cater to our customers' need. Müşterilerimizin ihtiyaçlarını, needs, customers' needs, karşılamamız gerekiyor. Yeni kelimemizle devam ediyoruz. Compound, compound böyle okunuyor tahminimce. Daha kötü hale getirmek, yoğunlaştırmak, birleştirmek, bileşik, bileşim, karışım gibi farklı anlamlara gelmektedir.
Örnek cümlelerimize geçecek olursak arkadaşlar. Fear and stress can form a dangerous compound. Fear and stress can form a dangerous compound. Korku ve stres tehlikeli bir bileşim, dangerous compound, tehlikeli bileşim oluşturabilir. Can form a dangerous compound. Fear and stress, korku ve stres can form a dangerous compound. His financial problems, onun finansal problemleri were compounded by his health issues. Maddi sorunları, sağlık problemleri daha da kötüleşti. Yani burada were compounded by his health issues, sağlık problemleri daha da kötüleşti. Lack of sleep compounds stress. Lack of sleep, uyku eksikliği demek, uykusuzluk demek arkadaşlar. Stresi daha da arttırır. Lack of sleep compounds stress. Flat out, tam gaz, son hızla, var gücüyle, tamamen, düpedüz, kesinlikle gibi anlamlara gelmektedir. Örnek cümlelerimize geçecek olursak, He was driving flat out to reach the airport. Havaalanına ulaşmak için tam gaz gidiyordu. I have been working flat out all week. Bütün hafta durmaksızın çalışıyorum. I've been working flat out all week. I've been working flat out all week. Bütün hafta durmaksızın çalışıyorum. That's flat out wrong. That's flat out wrong. Bu düpedüz yanlış. That's flat out wrong. Bu düpedüz, düpedüz yanlış. She flat out refused to help. She flat out refused to help. Yardıma, to help, tamamen flat out karşı çıktı. Refuse aynı zamanda reddetmek, yani karşı çıkmak anlamına geliyor. Leverage arkadaşlar, yeni kelimemiz leverage. Avantaj sağlamak, gücünü kullanmak, finans ve iş dünyasına kaldıraç, borç kullanarak yatırım ve iş büyütme stratejisini ifade ediyor. He leveraged his connections to get the job. İşi almak için bağlantılarını kullandı. He leveraged, kullanmak, his connections, onun bağlantılarını, yani burada network'ten bahsediyor. To get the job. Almak işi, işi almak için kullandı. She leveraged her skills to start a business. Yetkinliklerini kullanarak bir iş kurdu. He leveraged her skills to start a business. Start a business iş kurmak anlamına geliyor arkadaşlar.
Acquisition, acquisition, edinme, satın alma, kazanım anlamlarına gelmektedir. Ve yeni cümlemiz. The company announced the acquisition of a smaller competitor. The company announced, duyurmak, the acquisition of a smaller competitor. Acquisition of bir şeyin satın aldığını, yani smaller competitor. Şirket kendi küçük bir rakibini satın almış arkadaşlar. Language acquisition is easier at a young age. Dil edinimi, dil kazanımı, dil kazanmak. Şu an sizin yaptığınız şey. Genç yaşta daha kolaydır. Ama şunu unutmayın. Her zaman her şeyi öğrenebiliriz arkadaşlar. Language acquisition is easier at a young age. The acquisition of knowledge, bilgi kazanımı, bilgi edinmek is a lifelong process. Bilgi edinmek ömür boyu süren bir süreçtir. Duplicated, çoğaltılmış, kopyalanmış, tekrarlanmış anlamlarına gelir. Duplicate yani çoğalmak fiilinin geçmiş halidir. The file was accidentally duplicated. Dosya, the file was accidentally, yanlışlıkla duplicated, çoğaltıldı. He duplicated the key for his friend. Arkadaşı için anahtarı kopyaladı. The key, anahtar. The error is duplicated across multiple pages. Bu hata birçok sayfada tekrar edilmiş. Duplicated, tekrar etmek, tekrarlamak, tekrarlamak. Yani çift, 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 çift gidiyor anlamında. Bunun telaffuzundan emin değilim arkadaşlar. Yine yorumlarda doğru mu telaffuz ettim, yanlış mı telaffuz ettim? Ya gear ya gear, like that. Ama ben gear diyeceğim. Gear, <laughs> hazırlamak, uyarlamak, yönlendirmek, ekipman ve malzeme anlamlarına geliyor. The course is geared towards beginners. Bu kurs yeni başlayanlara yöneliktir. The company is gearing up for the product launch. Product, ürün, launch, lansman demek arkadaşlar. Company, şirket demek. Şirket ürün lansmanı için hazırlanıyor. The football players wear protective gear. Maybe gear, belki de gear diyebilirsiniz arkadaşlar. Futbolcular koruyucu ekipman giyerler. Evet, bence bu da çok önemli bir kelime. Optimize, en iyi hale getirmek, verimliliği arttırmak, optimum duruma getirmek anlamına gelir arkadaşlar. Bu da çok kullanışlı, useful bir kelime.
We need to optimize the website for better performance. We need to optimize the website for better performance. Web sitesinin performansını arttırmak için optimize etmemiz gerekiyor. Yani onun kullanışlılığını arttırmamız gerekiyor. He optimized his schedule to be more productive. Daha verimli olmak için programını daha iyi hale getirdi. Yani optimize etti. The factory optimized its production process. Fabrika üretim sürecini, production process, en iyi hale getirdi. Differentiate, ayırt etmek, farklılaştırmak, farkını ortaya koymak anlamlarına gelir. Genellikle iki veya daha fazla şey arasındaki farkı belirlemek ve bir şeyi diğerlerinden farklı hale getirmek için kullanılır. It's important to differentiate between fact and opinion. Gerçek ile görüş arasındaki farkı ayırt etmek önemlidir. She struggles to differentiate colors in low light. Düşük ışıkta renkleri ayırt etmekte zorlanıyor. Good design differentiates a luxury brands from regular ones. İyi tasarım bir lüks markayı sıradan olandan ayırır. Gelelim versus, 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 versus. Kelime değil aslında. Bu daha çok ek gibi arkadaşlar. Karşı, karşı, kıyaslama yapılırken kullandığımız bir şey arkadaşlar. Hani biz yazıyoruz ya vs diye. Yani örnek veriyorsun mesela işte elma, armut, kabak vs diye. İşte bu versus anlam, versus oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi örneklerimize devam edelim. The final match is Team A and versus Team B. Final maçı A takımı ile B takımı arasında. Which is better? iPhone or iPhone versus Samsung? Bu arada Kore'de Samsung olarak söyleniyor bu Samsung bize göre. Hangisi daha iyi? iPhone mu, Samsung mu? Yani kıyaslama yapıyoruz. The benefits of exercising daily versus once a week are huge. Günlük egzersiz yapmanın faydaları haftada bir yapmaya kıyasla çok büyük. Yani kıyaslama yaparken kullanacağız. Afford, maddi olarak karşılayabilmek, gücü yetmek, imkan tanımak. Bence bu da çok güzel bir kelime arkadaşlar. I cannot afford to buy a new car right now. Şu anda yeni bir araba alacak gücüm yok. I cannot afford to buy a new car right now. Şu anda yeni bir araba alacak gücüm yok. She finally saved enough money to afford a luxury vacation. Sonunda lüks bir tatili karşılayacak kadar para biriktirdi. Tail off, tail off. Azalmak, giderek kaybolmak, zayıflamak anlamlarına gelen bir deyimdir. Genellikle bir şeyin gittikçe daha az hale gelmesini, yoğunluğunun azalmasını, yavaşça sona ermesini ifade eder. His voice tailed off as a As he realized no one was listening. Kimsenin dinlemediğini fark ettikçe sesi giderek azaldı. His voice tailed off as he realized no one was listening. The number of customers tail off after the holiday season. Tatil sezonundan sonra müşteri sayısı azaldı. Bakın, tail off, giderek azalmak. The path tail off into a narrow trail. Yol dar bir patikaya dönüşerek sona erdi. The path tail off into a narrow trail. Standpoint, bu bakış açısı, perspektif, görüş açısı anlamlarına gelir. Bir konuyu belirli bir açıdan değerlendirmeyi, bir durumu belli bir perspektiften ele almayı ifade eder. From scientific standpoint, this theory makes sense. Bilimsel açıdan bakıldığında bu teori mantıklı, makes sense. From a legal standpoint, you must follow the contract. Hukuki bakış açısıyla legal standpoint. Sözleşmeye uyman gerekiyor. You must follow the contract. Sözleşme. His standpoint on the issue is quite different from mine. Onun bu konudaki bakış açısı benimkinden oldukça farklı. Economic downturn, aslında bu şu an Türkiye'de olan durum diyebiliriz arkadaşlar. <laughs> Ekonomik durgunluk, ekonomik gerileme, ekonominin kötüye gitmesi anlamlarına gelir. Genellikle bir ülkenin veya piyasanın ekonomik olarak büyümesinin yavaşlaması, küçülmesi durumunu ifade eder. The country is expecting an economic downturn due to high inflation. Ülke yüksek enflasyon nedeniyle ekonomik bir durgunluk yaşıyor. Many businesses closed during the economic downturn. Ekonomik gerileme sırasında birçok işletme kapandı. The real estate market often slows down during an economic downturn. Ekonomik gerileme sırasında emlak, konuşamıyorum. Emlak piyasası genellikle <laughs> yavaşlar. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Investment, yatırım anlamlarına gelir. Genellikle para, zaman veya kaynakların gelecekte kazanç sağlamak amacıyla bir şeylere harcanmasını ifade eder. He made an investment in the stock market. Borsa yatırımı yaptı. Stock market demek borsa yatırımı, borsa demek arkadaşlar. Investment yatırım demek. Foreign investment helps boost the economy. Yabancı yatırım ekonomiyi canlandırmaya yardımcı oluyor. Learning a new language is an investment in yourself. Yeni bir dili öğrenmek kendine yapılan bir yatırımdır. She put a lot of investment into her career. Kariyerine çok fazla emek yatırımı yaptı.
Şimdi arkadaşlar, bu son ikisi için bu iki kelimenin de anlamını vereceğim size. Birincisi living expenses. Anlamı şu: yaşam giderleri, geçim masrafları anlamlarına gelir. Bir kişinin günlük hayatını sürdürebilmesi için gerekli olan temel harcamaları ifade eder. Birincisi bu. İkincisi keep up. Ayak uydurmak, devam ettirmek, sürdürmek veya yetişmek anlamlarına gelen çok yönlü bir phrasal verb'dür. Kullanıldığı bağlama göre farklı anlamlar taşıyabilir. Şimdi sizden ricam şu arkadaşlar. Dil öğrenmek her zaman tekrarla ya da bir şeyleri böyle yapmaya çalıştıkça, pratik yaptıkça gelişiyor arkadaşlar. Kendi kelime dağarcığınızı genişletmek için lütfen yorumlarda bu ikisiyle alakalı cümle kurmaya çalışın. Hepsini okuyup cevaplayacağım arkadaşlar. Tekrardan dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Çok uzun sürdüğü için konuşmakta şu an inanın çok zorlanıyorum. Bu içerikleri sevdiyseniz lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Çünkü severseniz devam edeceğim. Yani haftada bir en az yayınlarız arkadaşlar. Haftada bir iki böyle yeni kelimelerle birlikte devam ederiz. Bu arada farklı seviyelerde de yapmayı düşünüyorum. Yani mesela A1, B1 gibi seviyelerde, farklı farklı seviyelerde de yapmayı planlıyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu eğitimle alakalı olarak umarım çok beğenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Bay bay.